A R C Log, yüzde yüz yerli sermayeli lojistik hizmetleri. Uluslararası alanda karayolu, havayolu, denizyolu ve demiryolu taşımacılığı hizmeti veren A R C Log, genç, dinamik ve yenilikçi kadrosu ile teknolojiyi de takip ederek hızla gelişmekte ve sektöre öncülük etmektedir. yüz altmış sekizden fazla şehre ve yetmiş yediden fazla ülkeye taşımacılık hizmeti veren A R C Log, koşulsuz müşteri memnuniyetinden ödün vermeden tüm süreçlerini dakik biçimde gerçekleştirmektedir. Savunma sanayi, otomotiv, tekstil, tehlikeli madde, enerji, kimya, gıda ve sağlığa kadar tüm sektörlere hizmet veren A R C Log, tüm süreçleri de tek elden yönetmektedir. A R C Log, her geçen gün gelişen ve genişleyen W C A ve I A T A gibi global network ağları sayesinde dünya çapında güvenilir ve kaliteli hizmetler sunmaktadır. Geleceğe bırakılacak en büyük mirasın daha yeşil bir dünya olacağının bilinciyle Euro altı standartlarına uyum sağlayarak çevreci lojistik desteklenmektedir. A R C Log karayolu taşımacılığının tüm alanlarında mükemmeliyetçi bakış açısıyla hizmetler sunmaktadır. Karayolu taşımacılığı hizmetleri kapsamında parsiyel ihracat ve ithalat yük taşımacılığı ile kilogram ve metreküp ölçülerine bakılmaksızın parsiyel yükler taşınmaktadır. Minivanlarla yapılan ekspres taşımacılığı ile yükler güvenli ve hızlı bir şekilde taşınmaktadır. Tehlikeli madde taşımacılığı hizmeti kapsamında uluslararası A D R yönetmeliğine uygun araçlar ve eğitimli personeller ile A D R standartlarına uygun parsiyel ve komple taşımacılık yapılmaktadır. Ekspres taşıma hizmeti ile bir ile üç ton arasında olan yükler modern araçlar ile kapıdan kapıya güvenilir ve hızlı bir şekilde taşınmaktadır. Kombine taşıma hizmeti ile daha uygun maliyetli alternatif hizmetler sunulmaktadır. Frigofirik yük taşımacılığı ile standart, serin, soğuk ve donmuş ürün grupları artı on sekiz ile eksi otuz derece arası derecelerde taşınmaktadır. Ayrıca soğuk zincir taşımada özel ve spesifik alan olan ilaç taşımacılığı için sertifikalı ve çift kat frigo hizmetleri de sunulmaktadır. Gabari dışı ve proje taşımacılığı ile standart araç yük ölçüleri dışında kalan yükler özel araçlar ile taşınmaktadır.
Transit taşıma hizmeti ile Avrupa ülkelerinden Yakın Doğu komşumuz ülkelere, serbest bölgelerden Avrupa ve Yakın Doğu komşu ülkelere transit yükler taşınmaktadır. Bozulabilir kargo taşımacılığı ile bozulabilir kargoda yer alan ürünler için gerekli ısı koşulları sağlanarak taşımacılık yapılmaktadır. Ayrıca ürünler tüm koşullara uygun olacak şekilde paketlenmekte ve ambalajlanmaktadır. A R C Log, havayolu taşımacılığı alanında üst düzeyde ezber bozan kalitede, kalite ve müşteri odaklı mükemmeliyetçi bakış açısıyla hizmetler sunmaktadır. Havayolu taşımacılığı hizmetleri kapsamında çözüm odaklı hizmet anlayışı ile tüm beklentilerin karşılandığı fark yaratan hizmetler sunulmaktadır. A R C Log, deniz yolu taşımacılığı alanında üst düzeyde, ezber bozan kalitede, kalite ve müşteri odaklı mükemmeliyetçi bakış açısıyla hizmetler sunmaktadır. Deniz yolu taşımacılığı hizmetleri kapsamında sahip olduğumuz yüksek tecrübe ile sektörün tüm inceliklerini bilerek güvenli taşımacılık hizmetleri sunmaktayız. Ayrıca konsolidasyon, dağıtım ve depolama, karşı yükleme ile ilgili olarak da gerekli desteği sağlamaktayız. A R C Log genel olarak müşteri parsiyel ithalat ve ihracat taşımalarında da sahip olduğu küresel ağ ile hizmetlerinde fark yaratmaktadır. A R C Log, demiryolu taşımacılığı alanında üst düzeyde, ezber bozan kalitede, kalite ve müşteri odaklı mükemmeliyetçi bakış açısıyla hizmetler sunmaktadır. Demiryolu taşımacılığı hizmetleri kapsamında blok tren konteyner taşımacılığı ve kırk beş H C kapalı kasa, frigo, tenteli, mega konteyner seçeneklerini kapsayan güçlü demiryolu ortaklıkları yaparak çok başarılı ve kaliteli hizmetler sunmaktadır. Vagon taşımacılığında da birçok farklı bölgeye karşılıklı kapalı, açık ve özel türde olan vagonlarla demiryolu taşımacılığı hizmeti sağlanmaktadır. A R C Log, taşımacılık hizmetlerinin yanı sıra depolama hizmetleri ile lojistik hizmetlerine entegre olarak sunulan kapıdan kapıya hizmet sistemiyle çalışmaktadır. Gerek gümrüklü gerekse gümrüksüz depo ve antrepolar ile mallar kapıdan kapıya taşınmaktadır. Gereken operasyonlarda elleçleme ve paketleme hizmetlerinin yanı sıra barkodlama hizmetleri de verilmektedir. Gümrükleme hizmetleri ile uluslararası taşımacılıkta gümrüklü malların giriş ve çıkış işlemleri ve sürdürülebilir lojistik hizmetlerin hızlandırılması için gümrük hizmetleri sunulmaktadır. Uygun fiyatlı sigorta firmaları ile işbirliği yaparak en makul ve kaliteli sigorta hizmetlerini sunmaktayız. Taşımacılıkta yeni bir anlayışla tanışın. A R C Log.